Efendim, Hz. Musa Sıptileri toparlıyor ve Firavun da Kıptiler de İsrailoğullarına kin güdüyorlar, zulümlerini artırıyorlardı. Firavun apaçık Kıptilerle birlikte İsrailoğullarına zulmediyordu. Sinirinden ve Kıptilerin ileri gelen putperestleriyle birlikte zulmünü artırıyordu. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam bir dua yaptı. Rabbul Alemin Kıptilere açıktan felaketler vermeye başladı. Bunlardan ilki yıllarca kıtlık ve kuraklık yaşadılar. Tersine İsrailoğulları kıtlık ve kuraklık yaşamadı. O kadar ileri gittiler ki Hz. Musa'ya ne kadar sihrin varsa getir dediler. Rabbul Alemin bunun üzerine onların üzerine çekirge, tufan, kurbağa, kan gönderdi. Bu belaları yaşadılar. Yine de iman etmediler. Kıptiler işin yolunu bulmuşlardı. Azap geldiğinde Musa Aleyhisselam'a gider, dua etmesini isterlerdi. Ona alim derlerdi. Musa Aleyhisselam dua edip azabın kaldırılması üzerine de bu zaten geçiciydi, geçecekti. Musa'nın alakası yok bundan derlerdi. İnkar ederlerdi. Apaçık ve ayrı bir şekilde Kıptilerin evleri yağmurdan boğazlarına kadar boğulacak şekilde doluyor idi. Aynı yağmurdan Sıptilerin İsrailoğullarının evlerine damla girmiyordu. Bu kadar açık mucizeye rağmen iman etmiyorlardı. Bu selde boğulmalar üzerine Musa Aleyhisselam'a koşarak haydi alim dua et, biz iman edeceğiz. Eğer bu suları, sel sularını bizim evlerimizden kaldırırsan sana iman edeceğiz. İsrailoğullarını da serbest bırakacağız dediler. Ve Musa Aleyhisselam dua ettiğinde sel suları çekildi gitti. Bir bolluk, bir bereketlik başladı. Ekinler fazla vermeye başladı. Yağmurun bereketindendir bu dediler. Yine iman etmediler. Yine isyan ettiler. Yine kaldıkları yerden isyana, zulme devam ettiler. Allahü Teala onlardan almak için çekirge sürüleri gönderdi. Ve her türlü ekinlerini, bitkilerini bu çekirge sürüleri yediler, talan ettiler. Mahvu perişan ettiler. Yine de İsrailoğullarının ekinlerine, bitkilerine bu çekirgeler bir zarar vermediler. Efendim yarın devam edeceğiz. Selamünaleyküm, hayırlı geceler.